Sevgili çocuklar, değerli aileler, Gaziemir Belediyesi sanatla, sporla, kültürle büyüyen nesillerin yetişmesine katkı koymak adına birçok projeyi yaşama geçiriyor. Etkinliklerimizle çocuklarımızın hayal dünyasına küçük de olsa bir can suyu vermek istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerinin izinden giderek vatandaşlarımızın sanatla buluşması için özel bir çaba içerisindeyiz. Özellikle kış mevsiminin gelmesiyle birlikte geçen yıllarda olduğu gibi her hafta sonu kültür sanat aktivitelerini sahnelerimize taşımaya başladık. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız için her cumartesi günü Atatürk Kültür Merkezi'nde ve Sarnıç Naim Süleymanoğlu Kültür Merkezi'nde çocuk tiyatroları düzenliyoruz. Çocuklarımızın hayal dünyasını zenginleştirecek, onları eğlenirken düşündürecek oyunları özellikle seçiyor ve sahnelenmesini sağlıyoruz. Birbirinden değerli oyuncular tarafından sahnelenen bu tiyatro eserlerini izleyen çocuklarımızın geleceğe daha özgüvenli olarak bakması birincil önceliğimiz. Tamamen ücretsiz olarak sizlerin beğenisine sunduğumuz bu oyunlara katılarak salonlarımızı doldurmanızı sizlerden rica ediyorum. Ayrıca düzenlediğimiz bu tiyatrolardan haberi olmayan komşularınıza, arkadaşlarınıza da bilgi vererek sanatın büyülü dünyasına onların da dahil olmasını sağlayabilirsiniz. Gaziemir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından her hafta tiyatrolarımıza ilişkin bilgiler paylaşılıyor. Buradan takip ederek Gaziemir'in sanata açılan kapısını çalabilir, keyifli, zihin açıcı ve bilgilendirici oyunlarımızla buluşabilirsiniz. Saygılarımla.